Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle otuzuncu aboneye özel videoyu çekiyoruz. otuzuncu aboneye özel ne yapacaksın diye sorarsanız gördüğünüz gibi on dört bin dokuz yüz doksan üç kupayız ve on beş bine sadece yedi kupa kaldı arkadaşlar. yedi kupa sonra on beş bin olacağız ve altın alet kutusu alacağız ve on dördüncü Savan Ligi'ne geçeceğiz. Gerçekten <clears throat> bu yolda bana destek verdiğiniz için çok teşekkürler. Ayrıca iki karakteri açma şansımız da gelecek. Suzy ve Romeo. İkisi de çok iyi karakter. Evet. Ee, büyük ihtimal yedi, evet. Büyük ihtimal bu maçta eğer eksi yemezsek yapacağız diye düşünüyorum. Biraz pusarak oynayacağım. yedi kupa çünkü önemli. Yani en az on ikinci olmam lazım. Evet, ben şu ortayı bir alayım ya. Evet, gerçekten çok büyük bir şey. Güzel bir maç olsun. otuzuncu abone özel güzel bir video olsun diyoruz. Evet, y-, eksi yedi değil, şu an eksi yedi yiyoruz ya. Artı yedi aldığımız anda ben şu canı bir alayım. Şöyle bir tane daha vurayım. Evet, o kudursun arkadaşlar orta. Yayını atmaya çalışsın. Eksi beş yiyoruz şu an. Ölürsek. Aha. Biz kaçalım arkadaşlar. Evet, eksi dörtteyiz. Of, bak. Gerçekten sıkıntı bir adama benziyor. Evet, şunu alalım. Evet, artı yedi kupa aldığımız anda. Evet arkadaşlar, yavaştan videoyu durdurup o yazmaya başlayın. Gerçekten iki yıldır oynuyorum bu oyunu ve on beş bini sonunda başardık. Şu anda ölsek bile sıfır yiyoruz. Evet, artı iki. Arkadaşlar yedi kupa aldığımız anda çıldıracağız.
Hadi bakalım. Biraz pusacağım. yedi kupa alabilmek için alan buzullara gitsin. Ben pusacağım zaten. Evet, artı üç, artı beş, artı altı ve artı yedi. Arkadaşlar on beş bin kupa. Herkese, tüm takipçilerime hayırlı uğurlu olsun. Zuba on beş bin kupa. Evet, on beş bin kupaya geliyoruz. Kasayı da açacağız. on beş bin kupa. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Şimdi biraz savaşacağım. on beş bin kupa. İnanılmaz bir şey. on beş bin. İçeride birisi var mı? Yok. Tamam. Evet, altınımızı da alalım. Evet, o Etna'ya bir tane vurdum. Orada fight dönüyor. Hadi oğlum. Tutmadı. Aa, Etna gitti. Evet, aldık şunu. Bir de birinci olduk. Bir de üstüne birinci olduk arkadaşlar. Full focus oynadım Nix'lere karşı. Ve arkadaşlar otuz kupa aldık. Ve o on beş bin. Evet. on beş bin kupa. Şimdi ilk olarak Zek'in şu emojisini alalım. En son açacağım arkadaşlar. Altın alet kutusunu en son açacağım. Şimdi şeyi açıyorum. İlk olarak e, etkinlikleri falan her şeyimizi alalım. Sonra açacağız. Evet. Belki de bakarsınız içgüdü çıkar arkadaşlar. Nix'in içgüdüsü. Şunları da toplayalım yavaştan yavaştan. Sizler de bu yolda bana destek verdiğiniz için çok teşekkürler. İki yılda on beş bin kupaya geldik. Ve açıyoruz. Of arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bayağı bir öğe verdi ve bayağı da bir altın verdi. Bir altın alet kutusu aç görevini de yaptık bu sayede. Evet, çok güzel, çok güzel. Evet, şunu da alalım. Gerçekten bayağı bayağı güzel şeyler başardık. Evet, şunu da alalım. Yükseltilsin. Yeni duygumuz da gelsin. Hemen alalım. Evet, düke çıktı. Evet, gördüğünüz gibi on beş bin. Gerçekten harika bir şey ya. Yükseltme çılgınlığı var ama yükseltemiyoruz şu an. Maalesef. Çünkü ama Steve'i de yükseltemiyoruz. Yani şu an yükseltebildiğimiz karakterler varsa yükseltirim. Mesela Shelly'yi yükseltebilirim. dört tane varmış. Evet, Shelly'yi yükseltelim arkadaşlar. Shelly de çok sevdiğim bir karakter çünkü. Şöyle gelelim. Burada çok güzeller yok. Bakıyoruz. Evet, şu beşten bir tane kalmış. Ne kalmış? Bu kalmış. Tamam, alalım. Evet. Shelly'mizi de bayağı bir bastık. Yay, menzil. Av tüfeği, menzil. Bir turda Shelly ile girelim arkadaşlar. Shelly. Şu orman ayakkabısını çıkaracağım ya Shelly'den. Ne takalım? Helyum kutusu takabiliriz bak. Ee, kalsın ya. Çok yavaş bir karakter değil. O kadar hantal bir, yani bir dük değil. Ondan sonra Wanda değil. Ama Wanda da çok güzel bir karakter. Bitirişi de Wanda ile yapacağım. Yani Wanda'yı seçerek bitireceğim. Ee, şimdi nereye gidelim? Ben yine... Aha. Şu yarımadaya gidelim. Burada hiçbir şey yok. O zaman şunu alalım. Şişme kaslı adamlar var. Mesela yukarıdaki Louis. Örnek. Hop. Bir tane vuralım, kaçalım. O tutturamaz. Tutturamadı da. Ama öbür attığını tutturdu. Evet. Öldük mü? Arkadaşlar yirmi birinci olduk. Yani görüyorsunuz on beş levellerin içinde oynadık. Bir de sizle Wanda ile oynayayım. Sonra da kapanış yapalım. on beş binden düşmek istemiyorum. Son kez Wanda ya da Steve ile oynayalım. Evet, Steve ile oynayalım bir kez. Steve çok güzel bir karakter. Oynanabilirlik açısından. Benim çok sevdiğim bir karakter. Evet, bakalım. Evet, ilk olarak şunu bir alalım.
Evet, ben altı seviyeye atlarsam içinden geçerim. Aa, işte Stevie bu yüzden hiç oynanmayan bir karakter. Yani dodge'lanabilecek bir karakter çünkü. Uçtuğun zaman çok fazla dodge'luyorsun. Bak. Bak bu sefer benim oraya atladığımı gördü ya. Bak beni denize çekiyor. Hadi be, bir tane daha vursaydık. Evet, biraz maç atalım arkadaşlar. Çünkü yani atmak istiyorum şu an. Atasım çok var. Stevie bin yüz ondan düşürdük bin yüz yediye kadar. Biraz kasmam lazım. Yani on beş binden düşmeyelim, o bize yeter. Zamanla zaten yükseleceğiz on beş binden. Evet, on iki seviye bir tane Louis var. O onu alırsa bir tane koyayım abiciğim. Tamam. Hadi be. Oha! Ne oldu lan orada? Lan ölmeden bir kişiyi öldüreyim de. Düştü mü? Düştü. Galiba, neyse. Çok da önemli değil. Bir de Nix'le oynayayım arkadaşlar. Nix'i de oynamayı çok seviyorum. Yani Steve'i normalde iyi oynardım da. Şimdi herhalde video heyecanıyla yalnız bunun düşmememiz lazım. Bunu düşersek iyi olmaz. bin beş yüzden. Ay on beş binden. Yani artı falan almamız lazım şu an. X yersek bayağı kötü olur. Evet. Şunu ben bir alayım. Tamam. Hadi öl. Tamam. <clears throat> Bu gitti. beş seviyeydi. Aa, arkada yara mı var? Evet, yara var. on seviye.
Aha, burada. Tamam. Çok güzel. <clears throat> Nix'te oynamayı en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Favori karakterlerimden. Yara da gerçekten inanılmaz bir karakter oldu artık buff geldikten sonra. Yani buff yedikten sonra inanılmaz bir karakter oldu gerçekten. Müthiş bir karakter. Oha. Vallahi nasıl vurduk ben de şaşırdım şu an. on bir seviye Nix. Hadi be. Keşke dalmasaydım ya. Uzaktan uzaktan eritirdim ben. Neyse, e, bunu bin iki yüze kasmaya çalışacağım Nix'i. Hatta bir maç daha atalım isterseniz. bin iki yüze kasıyorum Nix'i bu arada. E, yani bin kupadan bir yüz elli kupa falan kastım. Bunu da kasmaya devam edeceğim. Bu maçtan sonra zaten kapatacağım videoyu. on beş bin zaten hedefimiz. Başardık da. Zuba'ya başlarken hiçbir şekilde böyle bir kupa olacağını hiç kimse tahmin etmiyordur. Yani Zuba'ya başlarken bu kadar fazla kupası olacağını. Sen yürek mi yedin lan? Sen yürek mi yedin oğlum? Al bir tane daha koyayım. Yürek yemiş arkadaşımız. Orada. Isırmaya çalışacak. Evet, gümüşleri dizdik.
Senin kafan mı güzel? Dük. Kafan güzel herhalde. Of of. Dwight'ın efsanevisi vardı. Yoksa içinden geçerdim. Evet, burada bitiriyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. on beş bin uğruna bu videoya tamı tamına beş like bekliyorum. on beş bin uğruna beş like atarsınız diye düşünüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.